Vermiyor, vermiyor. Tartışma, yapacağım şimdi tartışması. Öyle milleti ya Ticaret Bakanlığı'nı ararız. Sıkıntı yok. Numara duyamıyorum. <laughs> Müşterilere yardımcı olamıyorum. Ben şikayetimi yapacağım. Şimdi ben benim şu aldığım ya 130 lira rafta buraya geliyorum 190 lira. Böyle bir rezillik olamaz. Hayır. Kabul etmiyorum ben bunu. Böyle bir şey yok. Bu benim aldığım raf fiyatından geçecek hanımefendi. Böyle bir şey olmaz. Ben böyle susacağım, millet susacak. Böyle geçirmeye devam edeceksiniz ayıptır söylemesi ya. Böyle bir şey olamaz ya. Tam kim polis arayın şikayetçi olun benden. Tam polisi arayın benden şikayetçi olur musunuz? <laughs> Güvenliği çağırın. <laughs> <laughs> ya <gülüyor> Ya Allah aşkına. haksız isem haksız değil. 130 liraya raf fiyatı var. Kasada 190 liraya. Ya böyle bir şey yok ya. Burada insanları getirmeyin. Getiririm abi. Bu insanın bu insanın sizi ilgilendirmez. Bu böyle bir şey yok ya. Çağırın. çağır lan polis çağırsan de. Tamam, çağır. çağır. Ben, çağır. Abi, böyle bir rezilik yok ya. Ben 130 liraya alacağım, 190 lira olarak olacak ha. Bu milleti eşek yerine koymaktır ya. Abi ben yalnız o videoda çıktım. Yalnızdayım diye sürekli atacağım mı?